Çoğu insan ben kilo alacağım, ben işte bir ayda 4 kilo alacağım diyor.
Na!
Bir başlıyor 3000 kalori 3000 kalori devam ediyor. Dördüncü günü geliyor. Ne oldu? Gazın bitti, motiven bitti. Disiplinde olmadığı için sen kilo alamadın. Ondan sonra ben yiyorum ama kilo alamıyorum. Öyle bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şu anda izlediğiniz görüntü kalitesi gerçekten çok kötü, biliyorum, farkındayım, özür dilerim. Normalde biliyorsunuz zaten tek kişi video çekmiyoruz. Erdem'le birlikte ortak buluşup çekiyoruz. Ancak sokak yasağı kısıtlaması geldiği için bu hafta içerisinde hiçbir şekilde buluşamadık. Saat 4'e kadar zaten bizim şeyimiz var. Konuştum Erdem'le de Alas'ın ölüm haberini aldık. Ondan önce 3-4 günde Erdem zaten koşturuyordu. İşte Alas'ı yoğun bakıma alındı falan. Bu yüzden bir türlü çekmek nasip olmadı. Son çektiğimiz kilo alma videosu gerçekten çok izlenmiş. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yani insanların en çok sorduğu soru işte kilo alamıyorum, yiyor, çok yiyorum ama kilo alamıyorum. Neden kilo alamıyorum? Ben de eskiden böyle bu soruna sahip biriydim. Sizlere şimdi tecrübe olarak anlatmak istiyorum. Arkadaşlar birinci maddemiz, bilgisayardan da bakıyorum şimdi, notlarımı aldım oraya. Kalori saymama. Yani insanlar işte şey der, ya ben bir tabak pilav yiyorum, işte bu kadar tavuk döner yiyorum, bu kadar bu kadar tatlı falan yiyorum, onu yiyorum, bunu yiyorum falan. Kardeşim ben zaten günlük 2500 alıyorum ya, ben kalori saysam ne olur falan diyor da öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle açıklayalım durumu. Adam döneri yedi, pilavını yedi. Tuttu bunlar 2500 kalori, işte bir şeyler bir şeyler daha yedi, söylediklerini falan 2600 tuttu. Adam günlük kalori hesaplamaya giriyor. Adamın günlük alması gereken kalori 3000 kalori. Adam şimdi bu 3000 kaloriyi almadığı için, ona göre çok yemiş olsa da kalori değerini sağlayamadığı için adam otomatikman kilo alamıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Google'ı açın. TDEE yazın veya günlük kalori hesaplama ihtiyacına tıkladığınız zaman size yaşınızı, boyunuzu, kilonuzu, cinsiyetinizi ve ne kadar gün içerisinde aktif olmanızı bazal metabolizmayı orada hesaplamak için onu size soracak. Siz değerlere girdiğiniz zaman size bir kalori şeyi çıkartacak. Atıyorum, örnek verelim, 2600 çıkartacak. Siz bu günlük 2600 kalorinin üstüne artı 200 kalori eklerseniz ne olur? 2800 olur. 2800 kalori ile kendinizi bir hafta boyunca gözlemleyin. 2800 kalori alın bir hafta boyunca. Yediklerinizi girin. Arkadaşlar Fat Secret diye bir uygulama var. Ben şahsen telefonumda onu kullanıyorum. Sizlere de öneririm. Siz şimdi günlük kalori alma şeyinizi hesapladınız. Atıyorum 2600 tuttu. Uygulamada zaten hesaplıyor. Yine sizden bilgilerinizi istiyor. Siz onunla bilgilerinizi girerek o size değerinizi söylüyor. Siz bunun 200 fazlasını alarak kilo alma serüveninize başlayabilirsiniz.
Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği falan her şeyinizi girdikten sonra gün sonrasında size bir şey çıkıyor. Karbonhidrat, protein, yağ ne kadar almışsınız, şekerden ne kadar almışsınız. Size bunları tek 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 gramajına kadar söylüyor arkadaşlar. Atıyorum benim almam gereken kalori 2700 olsun. Ben bunun 200 kalori üstüyle başladım. Ne yaptı? 2900. Ben bir hafta boyunca kendimi gözlemledim ve 2900 kalori her gün hemen hemen bu şekilde alarak devam ettim. 2900 kaloriyle başlamıştım. Gün sonunda baktım karbonhidrat değerime, protein değerime, yağ oranıma kaç gram şeker almışım. Onlara tek tek baktım. Baktım şeker yüksek. Ertesi gün şekerli olan şeylere de uygulamadan gördüğüm için kısıyorum. Ona göre kendimi ayarlayabiliyorum. Yani kesinlikle kalori saymanız gerekiyor. Yani bu definasyon döneminde de böyledir. Kilo alma döneminde de böyledir. Kalori saymadan
Hiçbir cacık olmaz senden.
ben çok yiyorum, kilo alamıyorum falan.
Ha siktir git, get the fuck out of here.
Yani hiç inandırıcı gelmiyor bana. Arkadaşlar ikinci maddemiz kalori dengesizliği. Siz şimdi Fat Secret'a girdiniz. Günlük almanız gereken kalori belliydi. Bunun 200 kalori, tercihen 250 de olabilir, üstünü aldınız ve kilo alma serüveninize başladınız. Günlük 2700 kalori çıkmıştı. Atıyorum 200 de siz koydunuz 2900. Gün sonunda baktınız ki ben karbonhidratım bu kadar, yağım bu kadar, şekeri bu kadar almışım. Bir bakayım işte. Yani değerler nasıl? Şeker çok mu? Protein düşük mü? Baktınız, gördünüz. Fakat hani şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacaksınız büyük ihtimal. Çünkü herkes bunu es geçiyor. Sağlıklı yağlar. Adam diyor ki ben kilo alacağım. Ne yapayım? Pilavımdan karbonhidratım geldi. İşte tavuğumdan proteinimi aldım. İşte suyumu içtim. Ondan sonra onu yedim, bunu yedim. 2900 kaloriye bir şekilde ulaştım. Fakat bir şeyi unuttu. Yağ. Yağ alımı burada çok önemli.
Burası çok önemli.
Çünkü sağlıklı yağlar bizim metabolizmamızı, hormonlarımızı çalıştırmasını etkileyen en önemli faktördür. Sen karbonhidratını, proteinini, şekerini güzel ayarlamış olabilirsin. Fakat sağlıklı yağları tüketmediysen bu değerler senin kalori ihtiyacını sağlasa bile sen sağlıklı yağını tüketmediğin için vücudunun hormonları, metabolizması yeteri kadar güzel çalışamayacaktır. Yeteri kadar güzel çalışamayacağı için de vücudun tam kapasite olarak yani çalışamayacak. Bu yüzden kilo alman yavaşlayacaktır. Yani bunu yapmak yerine sen sağlıklı yağlar olarak zeytinyağı, kuru yemişler, özellikle badem, ceviz öneriyorum ben. Bunlara almaya çalışırsan her gün işte bir avuç ceviz, bir avuç badem, ondan sonra zeytinyağlı salata, bunları yaparsan senin için çok daha güzel olacaktır. Hani kalori dengesizliği demişim ben. Şuna da değineyim arkadaşlar. Şimdi kilo almada karbonhidrat en fazla olması gerekiyor ve sonra protein fazla olması gerekiyor. En düşük yağ olması gerekiyor. Bunda okey, bir sıkıntı yok. Fakat Bazı arkadaşlarımızın karbonhidratı çok düşük oluyor. Yağ ve şimdi yağ sağlıklı dedim ya adama. Adam ne yapacak şimdi, gidecek yağı arttıracak, sağlıklı yağ alacak, protein artacak. Karbonhidratı kısacak, bu sefer kilo alamayacak. Hani dengeyi tam oturtmanız gerekiyor. Bu kalori dengesi oturmazsa da kilo alamazsınız. Üçüncü maddeye geçelim arkadaşlar. Üçüncü maddemiz düzensizlik diye yazmışım. Düzensizlik ve bir de şunu değinmişim. Hızlı giriş çabuk bitiş. Yani gaza gelme diyebiliriz biz. Arkadaşlar çoğu insan ben kilo alacağım. Ben işte bir ayda 4 kilo alacağım diyor.
Nah.
Bir başlıyor 3000 kalori 3000 kalori devam ediyor. Dördüncü günü geliyor. Ne oldu? Gazın bitti, motiven bitti. Disiplinde olmadığı için sen kilo alamadın. Ondan sonra ben yiyorum ama kilo alamıyorum. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar düzenli olmalısınız. Öyle bir 2500 alayım ondan sonra ya ben dün az yemiştim işte 2500 kalori almıştım. 2900 almam gerekiyor. 400 kalori açığım var. Ben yarın bir 3500 yiyeyim de tamamlayayım falan. Yani buna girmeyin. Böyle bir şey yok. Sizin her gün 2900 ise her gün 2900 kalori almanız gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü maddemiz sağlıksız şeyler tüketmek. Şimdi şöyle hamburger, pizza yiyerek de kilo alabilirsiniz. İşte baklava, dondurma yiyerek de kilo alabilirsiniz. Fakat burada bir şeyi unutuyorsunuz. Kas oranı. Sağlıksız şeyler yerseniz kilo alabilirsiniz. Aynı şekilde definasyon döneminde de sağlıksız şeyler yiyerek günlük kalori açığı oluşturarak da yağ yakabilirsiniz. Fakat kas oranı. Kas oranınız bu şekil yaparsan azalır. Kilo alma döneminde de bu şekil beslenirsen kas oranın artmaz. Kas oranın artmazsa da sen bulk'ını yaptın, kilo alma dönemindesin, kilonu aldın, definasyona geldin, yağ yakım döneminde yağlarını yakıyorsun. Vücut zaten kas alamadı ki. Sen yağlarını da yaktın, sen yine eski haline geri döndün. Hiçbir ilerleme kat edemedin.
Sen cim faresisin.
Bu yüzden arkadaşlar sağlıksız şeylerden kaçıyoruz. Tamamen sağlıklı demeyeyim de arada böyle kaçamaklar olabilir tabi. Bu şekilde sağlıksız şeylerden uzak duralım. Beşinci madde, bunu ayrıyetten bir parantez açmak istedim arkadaşlar. Sebze tüketimi. Definasyon döneminde yani yağ yakmak isteyen arkadaşlarımız da bunu çok atlıyor biliyorum. Yani seziyorum öyle diyeyim. Kilo alma döneminde de çok atlanıyor. Ben de şahsen kilo alma döneminde sebze tüketimine pek önem veremiyorum. Arkadaşlar protein aldık. Kilo alma dönemindeyiz. Ne yapıyoruz? Karbonhidrat ve proteini yüksek tutuyoruz. Şimdi proteini ele alalım. Sen yüksek proteinli beslendiğin zaman proteinler arkadaşlar vücudu asidik hale getirir. Vücut ne kadar asidik hale gelirse de katabolik evreye o kadar yakınlaşır. Katabolik evre demek yıkımdır. Yani vücudunuz gelişemez.
Şimdi hal böyle olunca sen vücudun kataboliğe gelince vücut bu sefer kilo alamayacak. Yağ yakımdaysa yağ yakamayacak. Katabolikte çünkü. Senin vücudunu kataboliğe getirmemen için proteinler hani dedik ya asidik yapıyordu. Asidik olunca da vücut kataboliğe giriyordu. Bunun önüne geçmek için de sebze. Kesinlikle ve kesinlikle koyu yeşil yapraklı veya normal bildiğiniz sebzeleri tüketmeniz gerekiyor. İşte lahana olur, marul olur. Ondan sonra efendime söyleyeyim ıspanak olur. Nane, dereotu, maydanoz kesinlikle tüketmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sebzeleri tüketerek vücudumuzu asidik durumdan baziye çeviriyoruz. Ve vücut bazik olunca da katabolizma değil de bu sefer anabolizma, yani işte hormonların en üst seviye olduğu, kilo almaysa kilo alma güzel olacak, yağ yakımsa yağ yakımı güzel olacak. Bu şekilde de sebzeyi de açıkladık. Arkadaşlar videomuz bitti. Sizler için 5 madde derlemiştim. 5 madde açıkladım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Tekrardan görüntü böyle olduğu için yani çok özür dilerim fakat yani pandemi sürecinde hiç dışarıya çıkamadık. Beraber video çekemedik Erdem'le. Tekrardan da başı sağ olsun diyelim. Video bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa kilo alma ile alakalı yorum kısmına veya bana veya Erdem'e DM'den mesaj atabilirsiniz. Hadi görüşürüz.